Kaderin ince dengesi. Kur'an'da sıkça geçen iki kavram var, irade ve meşiyet. Genellikle aynı şey gibi görülür ama aralarındaki farkı kavradığımızda kader meselesi çok daha berrak hale gelir. Birinci irade, planın adı. İrade, sadece istemek değil, aynı zamanda bir şeyin peşine düşmek, plan yapmak demektir. İnsanda irade, zihinsel bir tasarıdır. Allah'a nispet edildiğinde ise, onun külli tasarımını ifade eder, evrenin yasaları, hayatın akışı, imtihanın kuralları. Kur'an'da Allah'ın iradesi hep kesin sonuçla anılır. O, neyi dilerse yapar. 107, Bürûç 16. İnsan iradesi çoğu kez niyette kalır ama Allah'ın iradesi sonuç doğurur. İkinci meşiyet, şimdi olsun. Meşiyet ise farklıdır. İrade plandır. Meşiyet, o planı fiilen varlığa çıkarma anıdır. Kur'an'da bu hep kün, ol emriyle yan yana gelir. Yasin 82, Nahl 40. Hatta şey kelimesi bile aynı köktendir. Yani her şey Allah'ın meşiyetinin iziyle vardır. Üçüncü kulun meşiyeti. İnsanda da hem irade hem meşiyet vardır. Önce planlarız irade. Sonra harekete geçeriz meşiyet. Ama Kur'an der ki, siz dileyemezsiniz, Allah dilemedikçe. Tekvir 29, İnsan 30. Yani insanın meşiyeti, Allah'ın meşiyetiyle desteklenmedikçe sonuç vermez. Bu cebir değildir. Çünkü Allah, kulun seçimini yaratır ama onu zorlamaz. Nitekim kötülüğe razı olmadığını özellikle bildirir Zümer 7. Dördüncü kesbi. Kulun katkısı. Kelam geleneğinde bu noktaya kesp denir. İnsan seçer, yönelir. Allah ise o seçimi yaratır. Tıpkı şalter lamba ilişkisi gibi, biz şalteri indiririz. Işığı elektrik akımı yakar. Işığı biz yaratmıyoruz ama biz olmadan da yanmıyor. Beşinci hidayet ve dalalet. Kur'an'da sık geçen bir ifade. Allah, dilediğini hidayete erdirir, dilediğini saptırır. Fatır 8. Bu ilk bakışta keyfi gibi görünebilir. Ama dikkatle bakınca bir ilke çıkar. Hidayet verilenler, Allah'a yönelenler, salih amel işleyenler, fakirlere yardım edenler, sözü dinleyip en güzeline uyanlar, saptırılanlar, kibirlenenler, zalimler, münafıklar, Kur'an'a yüz çevirenler, nankörler. Demek ki Allah'ın meşiyeti, kulun yönelişiyle uyumlu olarak tecelli ediyor. İrade kuldan, yaratma Allah'tan. 6. Maşallah ve inşallah. Bu iki söz aslında irade meşiyet dengesini hatırlatır. Maşallah, Allah dilemiş de olmuş. Yani gerçekleşmiş şeyin Allah'ın kudretiyle olduğunu vurgular. İnşallah, Allah dilerse, henüz olmamış işler için kullanılır, geleceğin Allah'ın meşiyetine bağlı olduğunu hatırlatır. Aslında maşallah geçmişin, İnşallah geleceğin dilidir. Biz ise onları sıradan temennilere indirgemişiz. Sonuç, kaderin dengesi. İrade, plan ve tasarımdır. Meşiyet, onun varlığa çıkışıdır. Kul seçer, Allah yaratır. Kur'an'ın sunduğu model ne kör bir kaderciliktir, ne de sınırsız özgürlük. Asıl denge şudur: Allah'ın yasaları içinde özgür seçim. İşte kaderin şaşırtıcı boyutu burada ortaya çıkar. Bizim küçücük bir tercihimiz, Allah'ın kudretiyle evren çapında bir sonuca dönüşür. Bu, hayatı hem sorumluluk hem de tevazu içinde yaşamamız gerektiğini gösterir.